Değerli takipçilerimiz, MicroDestek Yazılım'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sözleşme yönetim sistemimiz olan ContractFlow içine yeni eklediğimiz yapay zeka entegrasyonu ile sözleşme hazırlama, sözleşme taslağı oluşturma, geçmiş sözleşmelerinizin taslaklarını oluşturarak yeni taslaklar üretme ya da elinizde hiç olmayan bir sözleşme türüyle ilgili örnek taslakları temin etme işlemlerinin ContractFlow ile nasıl yapılabildiğini uygulamalı olarak göstermek istiyoruz. ContractFlow üzerinde kullanıcı adı ve parolanızı girdikten sonra sisteme giriş yapılıyor. Sisteme giriş yaptıktan sonra sizi karşılayan karşılama ekranında menü üzerinde sözleşme ekleme talebi ekranına geliyoruz. Sözleşme ekleme ekranı talebinde önce tarafımızı, sonra varsa karşı tarafı seçiyoruz. Tarafsız ise tıklayınız diyerek tarafsızı tıklıyoruz. Bu arada bu örneğimiz için satış sözleşmesi türünde ve sadece 7-8 tane başlıktan oluşan bir sözleşme ana türü ürettik ve bunun sadece iki başlığını zorunlu alan olarak seçtik. Bu örneğimiz üzerinde ilgili başlıkları hızlıca oluşturuyoruz. Örneğin sözleşmenin adı ürün satış sözleşmesi olsun. Sözleşmenin şehri Adana, sözleşmenin konusu ise A ham maddesi satışı olsun. Bu bilgileri girdikten sonra sözleşme taslağının oluşturulması ve departmanlar içinde ve gerekiyorsa tedarikçi ve müşteriyle paylaşılabilmesi için bir sonraki adıma geçiyoruz. Sözleşmeyi taslağa oluşturacağımız adım için ekleye basıyoruz. Sözleşme ekleye bastıktan sonra sözleşme ekleme işleminin tamamlandığına dair mesajımızı alıyoruz ve yeni eklediğimiz alan olan Kolay Asistan ile sözleşme taslağı hazırla başlığına tıklıyoruz. Kolay Asistan'ın kullanımından bir miktar bahsetmek istiyorum. Sol tarafta Kolay Asistan'dan talep ettiğiniz talimatları yazabileceğiniz bir bölümümüz bulunmakta. Aynı zamanda bu talimatları yazdıktan sonra eğer daha önceden oluşturduğunuz taslak sözleşmelere bakarak yapay zekanın yeni bir sözleşme üretmesini ya da oluşturduğunuz taslak sözleşmeler içinde talimatlarınızla birlikte bu değişikliği yapmasını istiyorsanız belge seçimi alanından da belgeleri okutabileceğiniz başlığın bulunduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi biz örnek yapalım. Bu örneğimizde bu satış sözleşmesine bağlı bir gizlilik sözleşmesi oluşturmak istediğimizi düşünelim. Tabii kurumunuzda kullanmış olduğunuz taslak gizlilik sözleşmeleri olabilir. Biz de kurumumuzda kullandığımız bir örnek taslak gizlilik sözleşmesini yapay zekaya okutarak girdiğimiz talimatlarla sözleşmede kullanacağımız taslağın oluşturulmasını sağlayacağız. Peki bu gizlilik sözleşmesi taslağını okutmadan önce bir miktar sizlere göstermek istiyorum. Bakın burada boşluklarımız var. Bunun yanı sıra tarih, alan, süre gibi başlıkların tamamen boş olduğunu, adres ya da tarafımızla ilgili başlıkların boş olduğunu görüntüleyebilirsiniz. Biz bu gizlilik sözleşmesi taslağını okutarak bu talimatlarla yapay zekanın taslağı oluşturmasını sağlamayı deneyeceğiz. Yüklediğim belgeyi oku diyoruz ve bu belgeyi tarafımız MicroDestek, karşı taraf ise ABC yazılım olacak şekilde düzenle. Aynı zamanda imza tarihi 13.09.2024 olsun, bitiş tarihi süresiz olsun. Ayrıca MicroDestek için adres bilgilerini ve karşı taraf için adres bilgilerini de bu şekilde sözleşme taslağında değiştir diyoruz. Sözleşme taslağımızı ekledik ve hazırla dedik. Şimdi sistem önce gidiyor sözleşme taslağımızı okuyor ve sonrasında talimatlarımıza uygun şekilde değişikliği yapıyor. Şimdi talep ettiğimiz taslağı sistem hazırladı. Bakın, girmiş olduğumuz adres bilgilerini ve taraf bilgilerini sistemde tam olarak girdiğimiz şekilde oluşturdu. Aynı zamanda tarafların yükümlülüklerine ve bunun yanı sıra uyuşmazlık durumunda neler olabileceğine ve burada da sözleşmenin imza tarihini kendisi değiştirerek üretmiş oldu. Peki bu taslak üzerinde yeni bir değişiklik talep edersek ne yapmamız gerekiyor? Yapacağımız tek şey, örneğin hazırladığımız belgenin içinde bir tazminat koşulu olsun ve bu 1 milyon liralık bir tazminat olsun şeklinde buradaki talimatımızın içine bir ekleme yapıyoruz. Diyoruz ki hazırladığın belgenin içine bir tazminat maddesi ekle ve koşulların karşılanmaması durumunda 1 milyon liralık karşı tarafın tazminat ödeyeceğini de bu örnek sözleşmede oluştur. Tekrar hazırla butonuna basıyoruz. Tekrar hazırla butonuna bastığımız zaman sistemin bakın bir yeni madde eklediğini ve bu tazminat maddesinde aslında 1 milyon liralık değişiklik yaptığını da görüntüleyebilmektesin. Bunun yanı sıra yine yetkili isimler ve diğer bilgileri de burada değiştirebilmekteler. Tabii burada mutlaka avukatınızla da son sözleşme taslağını gözden geçirmeniz ve hatta bu taslağı sözleşmeye doküman olarak ekleyip bunu bir sürece sokup departmanların da gözden geçirmesini sağlayabilmektesiniz. Şimdi peki burada bir belge seçimi yapmadan elimizde hiç olmayan bir sözleşme türünde bir belge oluşturmasını nasıl sağlarız? Hemen geliyoruz. Bir tane örneğin biz bir uygulama satacağız ve örnek bir program satış sözleşmesi oluşturmak istiyoruz. Yapacağımız şey, geçmiş arşivimizde böyle bir sözleşme taslağı da yoksa bir tane örnek program satışı için uygulama sözleşmesi hazırlar mısın deyip bu talimatı verip Kolay Asistan'ın yapay zeka entegrasyonuyla bu taslağı hazırlamasını ve önümüze çıkartmasını sağlamak. Bakın, hiç elimizde olmayan bir uygulama satış sözleşmesini Kolay Asistan hazırlıyor ve karşımıza getiriyor. Peki buraya mesela anlaşmazlık durumunda İzmir mahkemelerinin yetkili olacağını da ekler misin diye yapay zekaya tekrar bir talimat veriyoruz ve hazırla diyoruz. Bakalım birlikte ilgili talimatı verdikten sonra yapay zeka nasıl bir revizyon yaptı? İlgili talimatı verdikten sonra anlaşmazlık durumunda İzmir mahkemelerinin yetkili olacağına dair değişikliği de yine taslak sözleşmemizin içine yapay zeka atmış oldu. Peki bu adımdan sonra ne yapıyoruz? Yapmamız gereken tek şey sözleşmeye doküman olarak ekle butonuna basmak ve sonrasında sözleşme süreçlerimiz hangi departmanlar, hangi birimler ya da hangi kullanıcılar arasında yürüyecekse süreci yürütmeye devam etmek olacak. Bizi izlemeye devam edin lütfen. Yeniliklerimizle her zaman sizleri güncel teknolojilerle buluşturmaya devam ediyor olacağız. Teşekkürler.